Polonya'ya gidiyoruz.
Onlarda da var biraz.
Çok güzel arkadaşlar.
Atacak mısın?
Bu atıyor, ben ayakkabın ağzıma girdi ama.
Nasıl?
Bu kadar.
Artık Polonya'dayız. Valizlerimiz burada. Şu an iki saatlik yolculuk başlasın.
Anlatmalısın bunu. Bence bunu anlatmalısın ya.
Yine yurt dışına çıkmış bulunmaktayız.
<laughs> Yağmur yağmış sanırım Polonya'da bugün. Ve biz yağmurlu günü yakaladık. Gelin. Videodan kırparım fotoğrafı. Ben biraz çirkinim.
Hepimiz şu an kötüyüz.
Ben biraz saçmaladım.
Komando.
Nasıl dışa bakıyor. Ay olay ötesi. Kanka bu Türkiye'de yok bence kanka. Geldik ve iki saatlik otobüs yolculuğu yapacağız. Saat on gibi büyük ihtimal otelde oluruz, değil mi? <laughs>
Tipe bak ama.
Niyeti belli ettin kanka. Çık eğlenmedi.
Geç oraya abi iki saniye hemen. Geç geç geç. Yalan var mı arkadaşlar? Yok. Bu, bu tarafa doğru yürü.
Şu an market arıyoruz bu arada.
Alttan bu arada.
Bizim orada da taksi var.
sekizde mi geçti?
Sabah sabah bekliyoruz. Nerede baktım ben geç kaldım.
Hep çekiliyor. Yumurta.
Parayla herhangi bir yemek.
Ne yapıyorsun?
Yemeği bekliyoruz. Nasıl ya? İşte şimdi bu bize çanta verdi.
Bana niye vermemişler?
Kız bakalım içinde ne var. Yani biraz çıkardık ama bu neymiş?
Kime lazım olursa
Hayır ve body gel. Erkekler için tasarlanmış.
Kullanmayanlar.
Adamlar adamlar.
Kartlık.
Beyler ihtiyacı olmayan.
Red Bull.
Oo, Red Bull da çıkmış. Sabun mu bir şey?
Güzel ya.
I don't know man. Bu ne?
Kısa günün kârı amına.
Neyse. Küfür etmeyelim.
İyi rollenme.
Sonra burada e, erkeklere özel bir şey var.
Flash bellek gelmişler.
Aa!
Bu ne?
Abi.
Vücut şeyi. Sürer sürer doluyor.
Kanka bana iki tane koymuşlar bu arada rozetten.
Hayır. O şey öbürü e, magnet.
He.
El falan.
Hayır kız. Aa öyleymiş gerçekten.
Şöyle
Ne çıkıyor kanka bakayım?
Flash bellek.
Hand gel. El.
O ne? Güzel bir şey vermiş.
E, sabun.
Bakmadım. Onu gösteremeyeceğim.
Hocam ben indiremedim.
Bakın herkes, ben fark etmez. Buradaki en son e, sistemi indirdikten sonra kayıt yaptırıyorsunuz. Kayıtta lazım olacak şifre.
Ve
Tamam mı? Yani ne derler? Kod istiyor. Al, herkes birer tane hakkı var.
Kart niye alıyoruz?
O kod, kod.
Ne, niye alıyoruz hocam?
Ya en son bu işlemlerden sonra kayıt yap.
şu anda sadece konuşma yapıyor.
Şöyle yapayım.
Boyum kısa duruyor bir dakika. <laughs> Okay, let's go. Hey, hey, hey. Video çekti.
Video çekiyorum. Tamam.
Ee, antrenman yapmaya gidiyoruz. Etrafta güzel arabalar ve Polonya'da insanlar. Let's go. Evet, bugün market keşfi yapıyoruz.
Arkadaşlar bugün yok bugün Polonya'da var market alışverişi bir haftalık.
Herkesin beklediği o. İçki. Şunu çok merak ediyorum.
Litresi altı yetmiş sekiz. O çok ucuz lan.
Oh my God.
Orijinal Carlsberg yalnız. Of.
Şu, şu çok güzel duruyor.
Orijinal Carlsberg baksana abi. üç otuz dokuz.
Antrenmana gidiyoruz. Abi bana bir tane çarpacaktı. Burada fa- çok fazla bisiklet süren insan var ve çok güzel. Yolları da güzel. Bu da Enes.
Abi ben Suri.
<laughs>
Diyoruz.
İnsanlar bekliyor. Burası Avrupa ülkesi olduğu için bekliyorlar.
Gayet medeni, medeni.
Biz <laughs> Bodyguard amcalar. Şu an karşıya geçelim mi geçmeyelim
Seni şöyle tutar böyle.
Emirhan indirir misin?
mi tartışması yapıyoruz çünkü. Ben yeniyorum şu an. İlk round ben öndeyim. on sıfır.
Ne? Başladın mı?
Kaç dakika oldu?
on saniye sonra gel.
Güzel çıkıyor mu? Antrenmandan çıktık. Yenildiğim kızla küçük bir bakışma yaşadım. Arkadaki abla da telefonuma bakıyor. <laughs> Güzel bir antrenmandı. Bizim freestyle'cılar biraz şov yaptı ve herkes izledi. Canım arkadaşlarım.
Kapat, ben başlıyorum.
Şimdi Bünyamin'e devam ediyoruz. Bünyamin'le görüşmek üzere.
Onu kanala abone olun.
Bak.
Şimdi size Yusuf, Yunus, Yusuf bir şey gösterecek.
Aşkım böyle sever.
Gördün mü? Bir daha yapıyorum.
Çiki çiki bum bam.
Hiç durmaya yapacak.
Bir daha yapıyorum.
Hadi şurada da çekinmeye gidelim.
Bakın halüsinasyon yapacağım size.
Hadi kız çekilecek fotoğraf. Seher çık oradan.
<laughs>
Let's go. Nasıl?
Sağ olun hocam.
Küçük bir geziye çıktık ve size birkaç şeyler göstermek istiyorum. Bakın hepsi öküz gibi çekiyor.
Salih kayar mısın ekrandan?
Ben de kendimi çekiyorum çünkü asıl manzara.
YouTube'a mı koyacaksın bir de? Lan ben Reels sanıyordum. Onları koyma sakın o zaman.
Aa. Evet. Yemeğe gittik ve yemek Dostum biz Müslümanız, yapamayız böyle şeyler. Aslında yapabiliriz ama yapmayız.
Ama size bir şey diyeyim mi? Başka yemek de var diyor.
Çünkü bayağı kötü kokuyordu.
Biz de kötü koktu diye iğrendik değil mi?
Evet, bayağı kötü kokuyordu. Ama yan tarafta bir şeyler olabilirmiş ama biz tercih etmedik. Biz dışarı çıkmayı tercih ettik. Çünkü kaç kere?
Zengin piçiyiz biz.
<laughs> Aynen öyle. Kaç kere Polonya'ya geleceğiz? Belki seneye bir tur daha.
Of. Yeter artık. Yeter artık. Gerçekten modumuz düşük. Açız.
Bir şey diyeceğim yarın
Her
Domuz eti
ben...
zaman.
yemekten hiç yemedik daha.
Yemekten.
Daha hiç yemedik pardon. Umarım yani <laughs> yememişizdir. Bokta çıkabilir.
Belki yemiş olabiliriz bu arada. Farkında değilizdir belki. <laughs> O şekilde.
Ay ya bunu çöpe attığım için yani şu an...
Haydi görüşürüz.
Hadi hadi gidelim. E geldik ya. Dudaklarımıza bak ama.
Sephora'ya girdik ve geleneksel bütün glossları sürme sürecimiz.
Efendim aşkım.
Burada Şevval düğün makyajını yaptı.
doksan beş tane şey sürdüm. Harbiden.
Ara, arada ben de kaynadım.
Harbiden.
Furkan'a da bir sürdüm ben.
Furkan'a da makyaj yaptık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Burada hiçbir şey göstermedik ama buraya bir tur daha geldiğimizde gösteririz umarım.
Furkan öyle bir doldurduk ki oturmayı yerine buram buram kokuyor.
Ben her şey kokuyorum şu an.
Kamerayı niye sürekli ağzıma sokuyorum?
Çok güzel kokuyor ya.
Ay bu çok iyi biliyor musun?
Bütün video boyunca düzenlerken buna söveceğim büyük ihtimal.
Neymiş?
Evet.
Şey ama aynen aynen.
Fanlarımızla buluştuk. Daha demin fotoğraf çektirdik ve dudaklarımız şişti birazcık. Çok güzel bir Too Faced'in.
Uyanalım aynen.
Türkiye'de olmayan markaların makyajını denedik. Güzel de. Ve şöyle arkamızı göstermek istiyorum. Nice bir ortam. Zülbiye Bey. <laughs> Zülbiye Bey.
Bey ama.
O şekilde.
Ser, ser orospu. Tövbe estağfurullah. Neyse burayı kes tamam mı?
Tamam. Belki.
Ya da biple burayı.
Okey. <laughs> Şu an alt yazıda şey yazıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Aynen kanka.
Ee, on saat McDonald's'ta sipariş vermeye çalıştık.
Evet. Gerçekten biz oraya büyük ihtimal... Benim elim yanlışlıkla ee, kayıda girdi büyük ihtimal.
Kesinlikle.
Orada yaşadığımız skandalları dinlemek ister misin? Çünkü e, İngilizcemiz A bir olduğu için iki saat yani kadınlar da bilmiyor.
Aa, hemen sar buraya. Hayır bir şey söyleyeceğim.
Oradaki çalışanlar da bilmiyor.
Biz de anlamadılar yani. Bir şekilde anlaşabilirdik.
Çalışanlar da bilmiyor.
Anlaştık da.
Evet.
Benim fişim mişim yoktu. Bana fiş vermedi.
Ee, kadın dedi ki, kadın dedi ki ver gitsin kardeşim ya dedi. Uğraştırma dedi. Biz dedik
Bu domuz etli işte barbekü sos yiyordu. Az kalsın. Kendimkini ona verdim.
yok kız benim kilom var ben yiyemiyorum. Bu Big Mac yedi, ben patates ve kola. Kilom olduğu için ama kilom var, patates kızartması yiyorum.
Bir ama.
Mükemmel. İşte sporcu beslenmesi budur.
Ay. Evet bayağı güzel.
Yarın Zülbiye ve Şevval'in maçı var.
Evet Şevval'in on bir kişi, benim sekiz kişi.
Şevval'in otuz...
Şevval iyi misin?
Gelin makyajımla maça hazırım ben zaten.
Şevval çok iyi.
Söyle ablam, bak dudaklarıma.
Daha demin birisi Furkan'ın götüne dokundu. Biraz mutlu gibiler.
Ben mutlu oldu, devam edin diyor.
Furkan da mutlu. İki taraf da mutlu olduğuna göre mesut edebiliriz herkesi.
Devamı gelsin diye.
<laughs> Oh, K Y K yurdumuza gidiyoruz.
Ay şimdi bu varotik Sephora'dan çıkıp da K Y K yurdunun varotikliği de beni benden alır.
Kaşlarım çok güzel ya. Çok beğendim ya.
Evet ha, senin çok güzel. Ben sandım ki şurasını alırken fazla giriyorsun.
Hadi bana göster. Üç tane lezbiyenle karşılaştım.
Aşkım. Üçlü grup yapıyorlar.
Üçlü grup yapıyorlar büyük ihtimalle.
Biz de üçlüyüz ya, bize tutuldular.
Yani Türkçe biliyorlarmış. Evet.
Altılı olsun istiyorlar.
Sonra ellediler, duygularıyla oynadılar. Merhaba. Ee, yarın tartım var, o yüzden e, kontrollü bir şekilde yemek yemeye gideceğim. <laughs> Kontrollü bir şekilde. yedi yüz gram eksiğim var. Ee, belki bir kilo, bilmiyorum, üzerime tartıldım. Ee, bugün e, Pumsacıların Şevval ikinci oldu şu an. Ve Pumsacıların diğerlerinin de müsabakası var. Onları izledik. Biraz e, antrenman yaptık, ter attık. E, o şekilde. Görüşmek üzere.
Neka, neka pop stvar.
Ne smije biti glas. I mora biti sve u ritmu, tako svi gađaju da imaju ovo.
Da, da se
E. Ve işte o unicorn.
Abi nasıl Türkçe
Sozinha.
Oo, uzatmışmış.
Bu ikinci oldu. Yusufi de ikinci oldu.
Hemen.
Saat kaç? Ve biz dışarı çıktık.
Gözüme geliyor. Çek şunu lan.
Evet. Isınma sonuna geldik ve rakiplerimden birkaç kişiyi gördüm. Rahat yenilebilecek insanlar gibi duruyorlar.
Ee, hadi bakalım. Uzun boyları rakibim olarak görmedim. <laughs> Yani kırk altı ise de hiç dedim ki içimden yok yok. O daha çok artıya benziyor Seher.
Değildir.
<laughs> Bu şekilde evrene mesaj yolladım. Yanımda altı kişi var. Tanımıyorum.
Altı kişi var mıymış kız?
Onlar da beni tanımıyor. Efendim? altı kişi.
Kesin.
Hı hı.
Katılan.
Evet, beni kırk dokuza yazmışlar. Mustafa kırk dokuza yazmış.
Aa.
İsmimi kırk altıya al- alana kadar İngilizcem A bir İngilizceyle savaş verdim.
Bu arada İngilizcemiz A bir bile değil.
<laughs> Evet.
A eksi on bir falan.
A sıfır falan.
A eksi on bir falan.
Ad, kadın bana bir şeyler dedi, ben böyle. How are you? Taksim.
Aa ben nereye gittim biliyor musun?
Taksim.
Nereye gittim?
Nereye gidiyor?
Yanlışlıkla kızlar soyunma odasına gittim. Kapıyı bir açtım. Kızların hepsi <laughs> bikinili tartışıyorlar.
Ben de sizdenim, ben de sizdenim.
Ay, öyle bir şey demedim de dedim ki şey e, sorry falan dedim. Sonra hakem çıktı dedi ki işte burası değil dedi. <laughs> Demedi de hani burası değil çık dedi, ben de kusura bakmayın dedim.
Bakalım şimdi birazdan Oğulcan'la Mustafa'nın maçı var. İlk, ilk maç Oğulcan'ın. İkinci, yani Mustafa'nın da onu yirmi geçeye falan geliyor bu arada maçı.
Ha.
Aynen. Bakalım yarın e, sonuncu olursak o farklı.
Sonuncu olmazsın da bu arada.
Tamam hadi beşinci olurum.
Beşinci de olmazsın. Sen bir alırsın onu.
Tamam hadi dördüncü olurum.
Bir zaten bir maçta derecede değil misin?
Kız olurum olurum. Evet bir maçta ya belki tur atlarsam direkt derecedeyim. İki kişi tur atlayacak.
Abi tur atmazlar. Tur atlatmazlar çünkü altı kişisiniz zaten.
Tur atlatacaklar. İlk bir kişi, iki kişi bir maç yapacak derece için.
Tamam.
Diğer üç, e, dört, e, üç kişi bekleyecek.
Dört kişi var ama toplamda. Altı kişisiniz.
Dört kişi değiliz. Bir dakika.
Bak iki kişi maç yapıyorsa dört kişi kalıyor. Sal, sal.
İki kişi tur atlayacak.
İki kişi tur atlatmazlar.
Diğer dört kişi derece maçı yapacak.
Tur atma, atlatmazlar iki kişiyi.
Bakın arkadaşlar mantıklı düşünürseniz şöyle bir şey oluyor. Altı kişiyiz. Bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane. Yok kız. Doğru. Bünyamin haklı. <laughs>
Ama şöyle dördüncüyü nasıl belirleyecekler?
Evet işte o yüzden Bünyamin haklı. Güzel bir matematik gerekli o yüzden. Yani büyük ihtimal şöyle yapmaları gerekiyor. Üç kişi.
Seher'le benim beynimiz hiçbir şey yetmiyor.
Evet.
<laughs> Onu fark ettik. Bayağı bir malız.
Arkadaş mezun. Biz Marmaralıyız diye geçiniyoruz.
Sus sus.
Şş, tamam. En iyi Marmara. Tamam. Alışveriş yaptık. Yusuf ile aynı boyda. Pardon, <laughs> benimle aynı boyda. <laughs> Banana and mükemmel fall chocolate.
Patlıyor ağzımda bu.
Yemekte çok iğrenç şeyler olduğu için şu an çıktım ve kruvasan bir şeyler aldım. Bu da kesmedi. Bir markete daha uğrayacağım. Buranın BİM'i sanırım. Ee, o şekilde belki size fiyatları gösteririm. Hep aynı markette gö- gösterdim gibi oldu ama. Hadi bakalım. Sizi Kıbrıslı yabancılarla tanıştıracağım. İsterse sohbet ediyoruz ablalarımla. Güzel İngilizce konuşuyorum. O yüzden kayıt almak istedim ya.
Abla bana soruları sormaya kesti kamerayı açınca. O yüzden biraz biraz sinir oldum. Bak şurada kanka, şurada kankalarım. Olcan hemen atıldı kızı görünce. Day.
Bak bakayım.
Hadi sen.
Oo.
Uzatma. Elini içeride uzatma. Uzaktan. Gel çık dışarı, çık dışarı. At bir tane. Bir tane daha. Ee, ilk önce isim <laughs> isim soyisim ama.
Sen isim soyisim.
Ee, yarışmada şampiyon ol- olduğunuz zaman e, bize ne söylemek istiyorsunuz?
E, size ne söylemek istiyorum? Altın madalya aldım demek istiyorum.
Fuck off.
Size söyleyeceğim şey bu. Bir de böyle yapacağım.
Evet, evet.
O, o en tepeye çıkıp şöyle yapacağım. İsim söylenecek Seher Şen.
Zortingenstraße.
<laughs>
See you later. Finale çıktım bu arada. Haberiniz olsun.
Ya birsin ya iki.
Ya.
Yo. Ya birsin ya bir.
Bir.
Ya birsin ya bir.
Ya birsin ya bir.
Hadi bakalım.
See you.
The golden medal representing Marmara University goes to Seher Şen. Great congratulations. Ladies and gentlemen, we congratulate all the medalists and all the contestants in Taekwondo Kyorugi Women under forty-six kilograms at the European University Games of Love.
Aferin sana kız.
Rakiple tebrik ediyoruz yani. Ne yapacağız? Yusufi bizim takım alışveriş merkezine geldik. Bir tur daha geldiğimiz, yani ilk günlerde geldiğimiz alışveriş merkezi. Yusufi. <laughs> Ee, evet ama ikincilik kutluyor.
Ben şampiyonluk kutlamıyorum. Ben ikinciliğimi kutluyorum. Evet, maalesef.
Akşam partiye gitmeyi planlıyoruz ama nerede olduğunu bilmiyoruz asla.
Evet.
Yani bütün yabancı arkadaşlarımız çağırdı.
Ama organizasyonun uygulaması var, oradan görünüyor.
Evet, organizasyon düzenliyor bu arada parti. İllegal bir parti de olabilir. I don't know. Burada İngilizcemi çok geliştirdim ya. Aralara İngilizce serpiştiriyorum. <laughs> Neyse haydi.
Arada bir Türkçe kelime unutuyor da Seher.
Evet. Biraz money change yapacağım. Biraz zloty'ye dönmem lazım biraz.
Money change.
Okay. See you later. Change yapıyoruz. Ben lira. Arkadaş zengin olduğu için euro.
Bana ne kadar veriyorsun? Bunu veriyor musun bana?
Bu da beş kuruş.
Aa.
Bütün bilgileri oradan
Veriyor mu şimdi?
Ha, ne yapayım?
görebilirsiniz arkadaşlar.
Bunu bozunca ne yapacağım? dört. yirmi zloty verecek.
Yok ya.
Ben de.
Altta mı, alta mı koydular bizi?
Lan ama.
Soğuk abla.
Oturanlar da bizi dinlemiyor. Hepsi alışmış.
Hiç kimse izlemiyor.
Değil mi?
Şimdi benden ne?
Allah yürü değişti. Devam sola.
Hadi.
Hadi hadi gidiyoruz hadi.
İndik indik koştuk, indik koştuk.
Hadi koş markete markete.
Markete koş, markete.
Düğmeye bas düğmeye.
Düğmeye bassana oğlum. Hadi koş.
Time to go. Morning. Morning. <laughs> Niye İngilizce konuşuyorum ben anlamadım çok. Oh, that moment.
Possible abla.
Bu aynayı bir silseler çok güzelmiş ya.
Good morning. Burada sivilce çıkmış, o kadar stres.
Gitme zamanı. Şu gözlerimdeki uyku arayışını herkes görebilir bence.
<laughs> Harbiden değil.
Let's go. Türkiye.
Bayağı yedim yine ya.
Mood.
Atsana, çantaya atsana şunu.
Çok iyi.
Uykusunda yemek yiyor şu an.
Hocaya ç- çay alsanıza.
Yusuf alsana şunu at. Ay bunların hepsi şey koyuyor.
Ver ver.
Tamam tamam sen.
Biraz makyajlandık. Dedik İstanbul'a dönüyoruz, bir makyajlanalım. Şevval'le beraber birazcık boya badana işlerine giriştik.
Oo, dudakların olaymış.
Geldik.
Gözlüğüm düştü.
Evet. Videoyu burada bitirmeye ne dersin? Hadi birlikte kapatalım.
Hadi bakalım.
Biz hep videoyu böyle arkadaşlarıma böyle kapatıyoruz.
O öyle mi? Tamam.
Bu gelenek devam etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bir iki üç.